Selam dostlar. Bugün yeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle beraber yağış radarlarımızı inceleyeceğiz. Bundan sonra hemen beraberinde sıcak hava ataklarımızı sizlerle beraber inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza beğenerek destek atabilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber videomuza geçelim. İlk önce tarihlerden 19 Haziran'ı inceleyeceğiz. 19 Haziran, yani dünden bahsediyorum. Dün ülkemizde aktif bir yağışımız yoktu. Ülke genelinde bir yağış gözükmüyordu. 20 Haziran, yani bugüne getirdiğimizde ise 20 Haziran civarlarına getirdiğimde Marmara bölgesinin bazı kesimlerinde aralıklı hafif yağmur geçişleri beklerken Karadeniz bölgesinde de yine aralıklı orta şiddetli olacak şekilde yağışlar bekliyorum. Özellikle Karadeniz'de öğle vakitlerinden sonra yağışların iyice artmasını, akşam saatlerine doğru özellikle Trabzon, Rize, Artvin, Giresun, Samsun civarlarında yağışın etkisini arttırmasını ve aralıklı olarak yağışların sürmesini bekliyorum. 22, 23 ve 24 Haziran aralıklarında diğer bölgelerimizde aktif bir yağış yokken Karadeniz bölgesinin dediğim gibi Trabzon, Rize, Artvin, Ordu, Samsun, Giresun hattında aralıklı hafif şiddetli yağmur bekliyorum. 24, 25 ve 26 Haziran civarlarında ülkemizde aktif bir yağışımız yok. 27, 28 ve 29'a kadar aktif bir yağışımız yokken 29 Haziran'da bir yağış radarı ülkemize giriş yapıyor. Bu yağış radarıyla beraber Marmara'da hafif şiddetli yağmur bekleniyor. Yine Karadeniz geneli içinde yine hafif şiddetli yağmur bekliyorum. Diğer bölgeler için aktif bir yağış şu anlık beklemiyorum. 1 Temmuz'a geldiğimizde ise de giren yağış radarı ilk başta Akdeniz, İç Anadolu'nun bazı kesimleri, Doğu Anadolu, Karadeniz ve Güney Anadolu bölgelerinde bazı yerlerde yüksek şiddetli, bazı yerlerde hafif şiddetli şekilde etkisini sürdürmesini bekliyorum 1 Temmuz itibariyle. Zaten diğer videolarımda 1 Temmuz itibariyle yağış radarının ülkemize girmesini beklediğini söylemiştim. Zaten yağışlar da 1 Temmuz itibariyle ülkemize girişini sağlıyor. Tarihleri ilerleteyim. 2, 3 Haziran affedersiniz. 2-3 Temmuz civarlarında yağış radarı giriyor. Yine bu yağış radarı yağış yaptığı yerler arasında İç Anadolu, Akdeniz, Güney Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ve Karadeniz bölgesinde aralıklı hafif şiddetli yağış yapmasını bekliyorum. Bazı kesimlerde yüksek şiddetli gerçekleşebilir. 4, 5 ve 6 Haziran civarlarında aktif bir yağışımız gözükmüyor. 10 Haziran sonrasında tekrardan bir yağış radarının girmesini bekliyorum. Bu yağış radarının en etkilemesini beklediğim yerler İç Anadolu, Karadeniz, Marmara, Ege'yi çok az etkileyecektir. Doğu Anadolu bir de bunların arasında. Şimdi de sizlerle beraber bir de sıcak hava ataklarımızı inceleyelim bakalım ondaki son durum ne. Yeni sıcak hava atağı göründü zaten, ondan da size bahsedeceğim şimdi. Evet, inceleyelim. Önce 20 Haziran'a getirelim. 20 Haziran'da ülkemizde sıcak hava atağının etkisinin altındayız. Özellikle Doğu Anadolu için söylüyorum. Doğu Anadolu bölgesinde gece saatlerine, akşam saatlerine doğru giderken derecelerimiz 15 derecelere kadar düşüyor. Yani iyice serin havaları hissetmemiz çok yüksek ihtimal. Ama sabah vakitlerinde 30-35 dereceler, hatta bazı illerimize 40 derecelere kadar derecelerin varmasını bekliyorum. Beklediğim yerler aralığında özellikle Akdeniz ve Güney Anadolu bölgesinde bu derecelerin olmasını bekliyorum. Diğer bölgelerde 30-35 derece aralığında sürünmesini bekliyorum en sıcaklıkların. 20, 21 ve 22 Haziran civarlarında özellikle Güney Anadolu bölgesini kesinlikle uyarıyorum ve Doğu Anadolu bölgesi için de geçerli bu dediklerim. Dereceler 40, hatta 40'ın üzerine çıkma ihtimali olan şehirlerimiz de olabilir. Çok şiddetli sıcak hava atağı geliyor. Afrika kökenli bir sıcak hava atağı. Şimdiden hazırlıklı olalım. Şöyle 22-23 Haziran civarlarında özellikle Karadeniz ve Marmara ve İç Anadolu'nun bazı bölgelerinde iyice bir soğuma bekliyorum. Hatta Doğu Anadolu'da da bekliyorum. Bu soğumayla beraber derecelerimiz 10-15 derece aralığına kadar düşmesini bekliyorum. Bu vakitlerde aktif bir yağışımız Karadeniz için geliyor sanırsam. Karadeniz'de yağış bekliyorum bu vakitlerde ama iç kesimlerde aktif bir yağış beklemiyorum. Ama derecelerde epeyce düşmesini bekliyorum. 23, 24 ve 25 Haziran aralıklarında, özellikle 25 Haziran'a kadar olan süreçte 30-35 derecelerde seyrederken 25 Haziran sonrasında derecelerimiz ortalama 40-45 derece aralıklarına kadar yükselmesini ben bekliyorum. 26, 27, 28 Haziran civarlarında yine sıcak hava atağı etkisini sürdürüyor. En şiddetli hissedildiği bölgeler aralığında Doğu Anadolu ve Güney Anadolu bölgesi bunun içinde. Bu bölgelerde derecelerin 40-45 derecelere kadar çıkmasını çok olağan görüyorum. Bu vakitlerde dikkatli olalım tabii ki de. 29-30 Haziran civarlarında yine Karadeniz, Marmara ve İç Anadolu bölgesinde yine soğumalar oluyor biraz. Derecelerimiz yine 15 derecelere kadar iniyor. Diğer bölgelerimizde 30-35 derece aralığında şu an seyrediyor.
1 Temmuz ve 2 Temmuz aralıklarında yukarıdan gelen soğuk hava atağından kaynaklı çok şiddetli bir soğuk hava atağı değil. Bundan kaynaklı ülkemizden sıcak hava atağını itiyor. Bu vakitlerde derecelerimizin epeyce düşmesini bekliyorum. En fazla düşmesini beklediğim yerler Karadeniz ve Marmara olmasını bekliyorum. Gece saatlerine doğru 10 derecelere kadar düşmesini, sabah vakitlerinde 15 derecelere kadar düşmesini ben bekliyorum bu vakitlerde. 5-6 Temmuz'larda ise yine sıcak hava atağının etkisi altına giriyoruz. Derecelerimiz yine mevsim normallerine yükseliyor. Bugün sizlere anlatacaklarım buraya kadardı. Yani kısa bir özet geçmek isterim. Kaç gündür video atamıyordum. Biraz meşguldüm. Hani bir işle uğraşıyordum. O yüzden videoyu yetiştiremedim. 2 günde bir video atmaya devam edeceğim. Çünkü yani kışa göre daha az veri şu an var GFS ve ECMF'de. Aktif veri çok hızlı paylaşamıyorum. Bugün anlatacaklarım buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.